Herhangi bir aklınızdaki sevdiğiniz, değer verdiğiniz biriyle sıkıntı varsa demek ki ben bu videonu senin için açtım. Şifacı Mayer olarak her yerden izlemen ve takip etmen bu videonun şifasını hak etmene nedendir. Niyet ediyorum, niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin ismini söyleyin. Anne ismini söyleyin ve bana geri dönsün. Fark etmez. Sevgili eş, dost, anne, baba, ilişki kim varsa. Koptuğun bütün kapılar, kapandığı kapılardan açıklık istemen için, aydınlanman için, maddi manevi yükselmen için ne diyorsun? Allah'ım tek vekilimdir. Allah'ım tek vekilimdir. Ona tek güveniyorum. Ondan medet umuyorum. Onun ışığıyla, Mayer'e verdiği nefesle bana gelmesini istediğim bir kişinin kalbine ışık gitmesini istiyorum. Ve masada gördüğüm bu akrebin enerjisiyle düşmanların yok olacak. Bedeninde olan cin musallat, büyü, nazar, lanet, beddua, anne karnından gelen, dedelerden gelen ne varsa yok olacak. Yok olsun diye niyet ettim. Yok olsun diye niyet ettim ve yorumlarda yazacağım. Allah tek vekilimdir. Allah tek kurtarıcımdır. Allah'a sığındım, ondan medet umdum. Lütfen beni ateistler izlemesin. Onlar izlerse bile şifalanıp Allah'a yaklaşacağına inanıyorum. Çünkü midenizde, karnınızda, gönlünüzde, göğsünüzde, ayaklarınızdaki ağırlığı hissediyorum. Hissediyorum. Büyüyle size yapılan nazar enerjisiyle, negatif enerjiyle bedeninize nasıl hükmedilmiş kara kuvvelerin yok olduğunu hissediyorum. Aranıza soğukluk sokan, kara kedileri aranıza gönderen büyücülerden Allah'a sığınıyorum. Yazıyorsun, yorumda yazıyorsun. Büyücülerin kara büyüsünden Allah'ım sana sığınıyorum. Büyücülerin kara büyüsünden Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Tek vekilim sensin, tek kurtarıcım sensin. Mayer'in ışığıyla ışıklanıyorum. Benimle olan bütün danışanlarım şifalanması adına niyet ediyorum. İsmimi zikreden her kişiyi tanıyıp şifalandırmaya niyet ediyorum. Eğer bu şifanı, bu enerjini hak ediyorsa iletişim yapan herkese Allah'a şükrediyorum. Allah'a şükrediyorum. Çünkü demek ki nasibimiz bizim birdir, şifamız birdir. Allah sizi bana göndermiş, beni de size vesile kılmış. Ondan medet umarak bana verilen ilimle, çocukluktan, soydan gelen ilimle şifalandırıyorum, şifalandırıyorum. Seyit soyunun enerjisiyle şifalandırıyorum, şifalandırıyorum. Aldım, kabul ettim diye.